Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü okuma parçamız Lugatul Kur'an. Kur'an'ın dili. Lugat demek dil demek. Kur'an'ın dili. Evet, başlık bu şekildedir. Okuyalım. Halidun talibun fi camiati İstanbul. Halidun Halid talibun öğrencidir. Nerede? Fi camiati İstanbul. İstanbul Üniversitesi'nde öğrencidir. Camia demek üniversite demek. Yedrusu eğitim görüyor. Fi kulliyetil ilahiyeti. Yedrusu eğitim görüyor, ders görüyor. Nerede? Fi kulliyeti fakülte. El ilahiyeti ilahiyat fakültesi. İlahiyat Fakültesinde öğretim görüyor, eğitim görüyor. Nerede? Fi saffit tahdiri. Hazırlık sınıfında. İlahiyat Fakültesinde hazırlık sınıfında ne yapıyor? Eğitim görüyor. Yeteallemu öğreniyor. Es-sarfe sarfı ve nahve bir de nahiv ilmini, dil bilgisini vel muhadesete muhadese karşılıklı konuşma bir de vel kıraate okumayı ne yapıyor? Öğreniyor. Nerede? Hazırlık sınıfında. Ve hiye durusun fil lugatil arabiyyeti. Ve hiye bunlar işte sarf, nahiv, muhadese, kıraat bunlar durusun derslerdir. Öyle derslerdir ki fil lugatil arabiyye Arap diliyle ilgili derslerdir. Arap diliyle alakalı derslerdir. Halidun yuhibbul arabiyyete. Halidun Halid yuhibbu seviyor el arabiyete. Arapçayı seviyor. Li'enneha lugatul Kur'anil Kerim. Çünkü bu Arapça lugatul Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'in dilidir. Vel muslimu Müslüman da yakra'ul Kur'ane ve yahfazuhu. Müslüman da Kur'an okur ve onu ezberler. Yuridu Halidun en yefhemel Kur'anel Kerim. Yuridu istiyor Halidun Halid neyi? En yefhemel Kur'anel Kerim. Kur'an-ı Kerim'i anlamak istiyor. Dolayısıyla ne yapacak? Bu dili öğrenecek. Ve huve bu Halid yeclisu oturuyor. Ba'de dersi dersten sonra oturuyor. Nerede? Fi mescidil kulliyeti. Fakültenin mescidinde oturuyor. O ne yapıyor orada? Orada oturuyor. Ve yahfazul Kur'ane. Kur'an'ı ne yapıyor? Ezberliyor. Ve yestemi'u tullabu ileyhi. Ve yestemi'u dinliyor. Et-tullabu öğrenciler ileyhi. Onu ne yapıyor? Dinliyor. Kur'an'ı ezberliyor. Onlar da onu ne yapıyor? Dinliyor. Dinliyorlar.
Seyekunu Halidun muallimen fil mustakbeli. Seyekunu olacak. Çünkü biliyorsunuz sin muzari' fiilin başına geldiği zaman istikbali, yani gelecek anlamını ifade ediyor. Seyekunu Halidun, Halid olacak. Muallimen ileride olacak. Ne olacak? Muallimen. Öğretmen olacak. Zaten demiş fil mustakbeli, ileride. Gerçi mustakbeli de demese de anlaşılıyor bu sinde. İşte daha fazla açıklığa kavuşturması için bunu zikretmiş. Yoksa seyekunu Halidun muallimen, ileride öğretmen olacak. Başka ve seyuallimul arabiyete, ve seyuallimu ve ileride öğretecek. Neyi? El arabiyete, Arapçayı. Vel Kur'ane, Kur'an'ı kimlere öğretecek? Littelemizi, öğrencilere. Telamiz öğrenciler. İnşaallahu Teala, inşallah. Gerçekten öyle mi? Evet diyor. Çünkü innehu, çünkü bu Halid talibun öğrencidir. Nasıl bir öğrenci? Müştehidun cidden. Müştehidun çalışkandır. Cidden son derece çalışkan. Yani çok çok çalışkan. Evet. Kur'anen Arabiyyen gayra zi ivecin leallehum yettekun. Burada ne yapmış? Zümer suresinin 28. ayeti kerimesini zikretmiş. Yani Arapça öğretimin önemini aslında ifade etmek için, Arapça dilini öğrenmenin önemini ifade etmek için bu ayeti kerimi zikretmiş. Kur'anen Arabiyyen, Kur'an-ı Kerim Arapçadır. Arapça öğrenerek indirmiş. Gayra zi'ivecin, onda eğri yoktur, eğrilik yoktur, tenakus yoktur. Leallehum yettekun, İnsanlar Allah'a karşı gelmekten sakınmaları için ne yapmış Allah? Kur'an-ı Kerim'i Arapça indirmiş. İlk muhatapları okusunlar ve onda bir tenakuz, bir batıl, haktan başka hiçbir şeyin olmadığını öğrensinler ve kendilerini ne yapsınlar? Korusunlar diye Yüce Allah Arapça olarak indirmiş Kur'an-ı Kerim'i. Bilisanin Arabiyyin mubin. Ve bilisanin Allah, bu başka ayettir. Şuara 195. Allah Kur'an'ı Arapça diliyle indirmiş. Mubin, apaçık Arapça diliyle. Hani Kur'an-ı Kerim'in farklı yerlerinde Allah ne yapıyor? Biz Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak indirdik. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ilk muhatapları nedir? Araplardır. Dolayısıyla ne yapsınlar? Onu hakkıyla öğrensinler. Evet. Bir de arkadaşlar yani bundan yola çıkarak hani Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için Arapça dilini öğrenmemiz lazım biliyorsunuz. Yani sarf, nahiv ve belagat ilmini öğrenmemiz gerekiyor ki Kur'an-ı Kerim'i tam manasıyla öğrenebilelim. Yani Arap dilini öğreneceğiz ki Kur'an'ı tam manasıyla öğrenebilelim. Çünkü Kur'an-ı Kerim Arap dilinin sanatını, edebi sanatını ne yapıyor? İçeriyor. Bundan yola çıkarak bazı alimler diyorlar ki Arapça öğrenmek vaciptir. Neden? Çünkü Arapça öğrenilmeden Kur'an-ı Kerim öğrenilemiyor.
Evet, şimdi bu okuma parçasını bitirdik. Alıştırmalara geldik. Et-tedribatu. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Da' alamete tik ev alamete çarpı. Da' bırak, koy. X ve da çarpı işaretini ememel cümleti teliyeti, aşağıdaki cümlelerin önüne ya tik ya da çarpı işaretini koy. Doğruya tik, yanlışa çarpı. Halidun talibun fi medreseti İstanbul. Halid İstanbul'da öğrencidir. Nerede? Medresede diyor. Yani okulda. Yani medrese demek okul. Yukarıda ne denilmişti? Fi camiati. Üniversitede. İstanbul'daki üniversitede nedir? Öğrencidir. Dolayısıyla bu yanlıştır. Medrese demek okul demek. Huve Halid yeteallemu sarfe ve nahve. Sarf nahvi öğreniyor. Vel muhadesete vel kıraate. Muhadese ve kırayı da öğreniyor. Doğru mu? Doğru. Hiye durusun fil lugati Türkiye. Bu dersler Türkçe diliyle ilgili derslerdir. Bu dersler Türkçe ile ilgili değil. Arapça ile ilgili derslerdir. O zaman çarpı koyacağız buraya. Yeclisu Halidun ba'de dersi. Halid oturuyor dersten sonra. Nerede oturuyor? Fil kulliyeti. Fakültede oturuyor. Halbuki ne denilmişti? Ne denilmişti parçada? Fi mescidil kulliye. Yani fakültenin mescidinde oturuyor. O zaman çarpı koyacağız. Seyekunu Halidun taliben fil mustakbel. Diyor ki Halid ileride öğrenci olacak. Hayır. Muallim olacak diyordu. Zaten şimdi öğrencidir. Buraya da çarpı koyacağız. Huve talibun müştehidun. Halid çalışkan bir öğrencidir. Doğru mu? Evet, doğru. Parçayı güzel, iyi bir şekilde kavradıktan sonra bu alıştırmaları rahat bir şekilde yapabiliriz. Bu alıştırmalar parçayı daha iyi anlamamıza, konuya daha hakim olmamız için ne yapıyorlar? Bunlar bu bize destek veriyor bu parçalar. Ha, bu daha doğrusu bu alıştırmalar. Alıştırmalarla o mesaj tam manasıyla beyine ne yapılıyor? Yerleştirilmeye çalışılıyor. Et-tedribu sani, ikinci alıştırma. İhteril icabeti sahihate. Sahih cevapları seç. İhter seç. El icabete sahihate. Sahih cevapları, yani doğru cevapları. Neredeki min beynil kavseyn. İki, evet. Evet arkadaşlar, bu şeyler arasındaki iki paragraf arasındaki seçeneklerden doğru olanı seç diyor. Eyne yedrusu Halidun. Halid nerede ders görüyor? Nerede eğitim görüyor? Fil camiati, fil medresedi. Üniversitede mi? Okulda mı? İlkokulda mı? Fil camiati tabii ki.
Hel seyuallimul arabiyete vel Kur'an? Yani ileride Arapça ve Kur'an'ı öğretecek mi? Bu hel istifham sorusudur. İstifham sorusu. Yani ne yapıyor? Soruyor. Yani hel, yani bunu öğretecek mi? Evet. Naam, evet. La, hayır. La a'rifu, bilmiyorum. Evet. Naam di. Çünkü parçada ileride bunu öğretileceği yazılıyordu, ifade ediliyordu. Eyne yeclisu Halidun ba'de dersi? Halid dersten sonra nerede oturuyordu? Eyne burada da istifham edatı. Nerede oturuyordu Halid? Dersten sonra nerede oturuyordu? Hangi mekanda oturuyordu? Evet. Mekan için de kullanılıyor. Eyne me tekunu, nerede olursanız olun, hangi mekanda olursanız olun, yudrikkumul mevtu. Evet. Eyne yeclisu Halidun ba'de dersi? Nerede oturuyordu? Fis saffi fil mescidi. Sınıfta mı, mescitte mi? Tabii ki mescitte. Hel yeteallemun nahve? Halid nahiv öğreniyor muydu? Naam, evet. La, hayır, la arifu, bilmiyorum demektir. Cevabımız nedir? Naam, evet. Evettir tabii ki. Hel yuhibbu Halidun el-lugatel arabiyye? Halid Arap dilini seviyor muydu? Arapçayı seviyor mu? Tabii ki parçada evet seviyordu deniliyordu. O da biz de ne diyeceğiz? Naam, evet. Hel huve müştehidun? Halid çalışkan mıdır? Naam, la, la arifu. Hangisi olacak? Tabii ki naam, evet. Çalışkandı. Parçada bu şekilde geçiyor. Burada ne diyor? Diyor ki imle el faraga, boşluğu doldur. Bir kelimetin münesibetin, uygun bir kelimeyle doldur. Mimme beynel kavseyni, iki paragraf arasındaki uygun kelimeyle ne yap? Doldur. Haseben nassi. Metne göre şu iki paragraf arasında bulunan uygun kelimeyle ne yap? Boşluğu doldur. Huve fi cemiat İstanbul. Huve zaten denildiği zaman erkek nesne işaret edilmiş. Huve kim? Halid. Talibun diyeceğiz. Talibun. Fi cemaat İstanbul. İstanbul Üniversitesi'nde nedir? Öğrencidir. Çünkü muallimun öğretmen demek, mühendisun bildiğimiz mühendis. Halidun Halid fi saffi tahdiri, hazırlık sınıfında. Hazırlık sınıfında ne yapıyordu? Yedrusu, ya'melu, ye'kulu. Yiyordu, çalışıyordu, yedrusu eğitim görüyordu. O zaman yedrusu diyeceğiz. Dediğim gibi cevabıma benim verdiğim cevaba bakmadan önce, daha doğrusu ilk önce siz bakın, ondan sonra bizi dilerseniz daha iyi olur. İlk önce siz bulmaya çalışın. Halidun yedrusu diyeceğiz. El muslimu Müslüman yakra'u okur neyi? El Kur'an, el tarih, el ahbar. Parçada ne geçmişti? Kur'an geçmişti. Yakra'ul Kur'an ve yahfazuhu. Onu okur ve ezberler.
Tarih demek tarih. Ahbar haberler. Huve yeclisu bu Halid oturuyordu. Nerede? Fi beyt ev. Seken yurt. Seken yurt. Mescit mescit. Parçada ne geçiyordu? Fi mescidil kulliye. Yani fakültenin mescidinde oturuyordu. O zaman mescidi getireceğiz. Seyekunu Halidun. Halid ileride olacak. Ne olacak? Muallimen. Muallimen. Öğretmen olacak. Fil mustakbeli. Evet. Kadiyen hakim demek. Muallimen gelecek. Huve bu Halid seyuallimu öğretecek. Littelamiz öğrencilere neyi öğretecekti? El Arabiye. Arapçayı. Fransiye değil. El Rusiye değil. Arapça öğretecekti. Et-tedribur rabi'u dördüncü alıştırma. İmle el farâge boşluğu doldur. Neyle? Bi kelimetil münasibeti minel kaimeti. Aşağıdaki uygun kelimeyle ne yap? Doldur. Yani listedeki uygun kelimeyle doldur diyor. Diyor ki yeteallemu Halidun. Halid öğreniyordu. Neyi? Es-sarf, sarf ilmini. Ve nahnahu ilmini. Vel muhadesede. Muhadese ilmini başka? Vel kıraate. Kıraayı. Okumayı. Okuma şu an yaptığımız var ya okumayı. Yadrusu fi kulliyetil ilahiyeti İlahiyat Fakültesinde eğitim görüyordu. Nerede? Fi saffi tahdiri. Fi saffi tahdiri. Yani hazırlık sınıfında. Halidun, Halid yuhibbul arabiyyete. Arapçayı seviyordu. Neden? Li'enneha çünkü Arapça lugatul Kur'anil Kerim. Lugatı getireceğiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in dilidir. Yuridu Halidun. Halid istiyor. Neyi istiyor? En yefheme. Bakın zaten en geldiği zaman muzarim sonunu nasbeder. Ondan da anlayabiliriz. Yani cevabı da bulabiliriz bu şekilde. En yefhemel Kur'anel Kerim. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek istiyor. İnnehu bu Halid talibun öğrencidir. Nasıl bir öğrenci? Muctehidun çalışkan bir öğrenci. Cidden son derece çalışkan bir öğrenci. Yestemi'u dinliyor. Kim? Bakın fail gelmesi lazım. At-tullabu öğrenciler kimi dinliyor? İle Halidin. Halid'i dinliyorlardı. Dinliyorlar. Evet. At-tullab gelecek. Şimdi Et-tedribul hamisu 5. alıştırma diyor ki hati mufredel kelimeti lleti tahteha hattun. Hati getir mufredel kelimeti lleti tahteha hattun. Altında altı çizili olan kelimenin müfredini getir. Bunlar çoğuldur. Sen diyor onların müfredini getir. Mesela at-tullab fis-sufuf. At-tullab öğrenciler sınıftadır.
Şimdi sufuf çoğuldur. Müfredi nedir? Saffundur. Saffun. Yezhebu şubbanu eşşebbab pardon. Yezhebu şebabu ile kulliyetil ilahiyeti. Yezhebu gidiyor eşşebab. Şebab demek gençler demek. Nereye gidiyorlar? İlahiyat fakültesine gidiyorlardı. Şebab gençler. Müfredi nedir? Şebun, şebun genç demek. Eşşebab, eşşebab ise gençler. Yedrusu tullabu fil cemiyeti. Öğrenciler fakülte, üniversitede eğitim görüyorlardı. Tullab çoğuldur. Müfredi nedir? Talibun. Talibun, talibani, tullabun geliyor. Cem'i mükesser. Zehebe Salimun ba'de durusi ilel beyt. Salim derslerden sonra eve gitti. Durus. Durusun dersler. Müfredi nedir? Dersundur. El Arabiyetu Arabi, Arapça ecmelul lugat. Yani sözlerin en güzelidir. Lugat müfredi nedir? El lugatu. Lugat, lugatani, lugat. Yusalli telamizu öğrenciler namaz kılıyorlar. Nerede? Fi mescidil medreseti. Okulun mescidinde. Telamiz demek öğrenciler demek. Peki bunun müfredi nedir? Müfredi tilmiz. Tilmizun, evet, tilmizani, telamiz. Telamiz de mükesser, kırık bir çoğuldur. Et-tedribu sadisu 6. alıştırmamız rattibil kelimatil etiyete. Gelecek kelimeleri düzenle. Neden? Litusbiha cümleten mufideten. Litusbiha olması için. Cümleten mufideten faydalı cümle olması için aşağıdaki gel kelimelerine düzenle. Bunları karışık vermiş. Diyor ki sen ne yap? Bunları böyle anlamlı bir cümleye dönüştür. Anlamlı bir cümle olması için bunları düzenle. Şimdi bunları bilmek için arkadaşlar bir parçayı güzel öğrenmemiz lazım. İyi bir şekilde kavramamız lazım. Artı fiil ön, fiili bileceğiz, faili bileceğiz. Ve başta fiil, fail varsa fiili başta getireceğiz. Ondan sonra faili başta getireceğiz. Müpteda haber söz konusuysa başta müpteda vesaire ondan sonra haber. Yani bu dil bilgisi bize bu konuda çok yardım ediyor. Mesela bakın yedrusu fiildir. Mahmudun, Mahmud nerede? Bakın Mahmudun onun failidir. O zaman yedrusu Mahmudun nerede ders görüyor Mahmud? Fil kulliyeti. Bakın yedrusu Mahmudun fil kulliyeti şeklinde yapacağız. Bakın burada da aynı şekilde yuhibbu fiildir. El muallimu faildir. El ilme mef'uldür.
Evet. Aslında tam tersi de yapabiliriz. El muallimu yuhibbul ilme. Mesela mübteda haber de yapabiliriz. Fark etmez. Öğretmen ilmi seviyor ya da yuhibbul muallimu el ilme. Fark etmez. Yuhibbu ile başlatsak fiil cümlesi olur. El muallimu yuhibbul ilme şeklinde yaparsak isim cümlesi olur. Yuhibbul muallimu el ilme dediğimiz gibi iki şekilde de yapabiliriz. Evet. Mesela burada da aynı şekilde diyebilirsiniz ki yefhemu selimun, Salim anlıyor. Neyi? Edderse, dersi anlıyor. Ya da selimun, Salim yefhemu edderse. Yani müpteda haber şeklinde ve da fiil fail şeklinde yapabiliriz. Yani selimun, Salim yefhemu derse ya da yefhemu selimun, Salim anlıyor neyi? Edderse, dersi. Fark etmez. Ben bir tanesini yapmışım. El kıraate yuallimu mesela Aliyun. Mesela Ali, Aliyun, Ali yuallimu öğretiyor. Neyi öğretiyor? El kıraate. Kıraat, kıraayı ne yapıyor? Öğretiyor. Ya da yuallimu Aliyun el kıraate. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yahfazu talibu el Kur'an. Öğrenci Kur'an'ı ezberliyor. Ya da evet. At-talibu mübteda yahfazu el Kur'an de diyebilirsiniz. İki şekilde olur. Ahmedu el kitabe yakra'u. Yakra'u fiil, Ahmedu fail, el kitabe mef'ul. Ya da Ahmedu mübteda, yakra'u haber, yakra'u kitabe cümlesi haberdir. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yakra'u Ahmedu el kitab. Ahmet ne yapıyor? Kitabı okuyor. Evet. Dediğimiz gibi bol bol okuma yapmamız lazım. Dil bilgisine de vakıf olmamız lazım. Dil bilgisi yani nahiv serf bilgimizi geliştirmemiz lazım. Yani ders almamız lazım. Sadece e, kendi bilgimizle yetinmememiz lazım. Bulunduğumuz çevrede iyi insanlardan, yani bu konuda iyi bilgiye sahip olan insanlardan istifade etmemiz lazım. Okuldaysak okuldaki hocalarımızdan, okul dışında da imkanımız varsa yine ne yapacağız? Bu konuya hakimiyeti olan, bilgisi olan, vukufeti olan arkadaşlarımızdan yararlanacağız. Evet arkadaşlar, dördüncü okuma parçamıza geldik. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz.